Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan Rab Tanrımız. Biricik oğlun yaşam kaynağı İsa Mesih vasıtasıyla günahları bağışlatan, kutsal ruhunu gönderen, göksel zenginliklerle bizi doldurup doyurmak isteyen Rab Tanrımız. Sana şükrediyoruz bugün için. Çünkü bize yaşam verdin, bizi ayağa kaldırdın ve bugün biz de verdiğin kuvvetle senin önüne geldik ya Rab. Bugün kelamın etkin bir şekilde işte bize okundu ya Rab, bize anlatıldı ya Rab. Şimdi senin kelamının söylediği o sözler, yalvarıyorum ki her birimizin yüreğinin derinliklerinde yer tutsun ya Rab. Çünkü bu sözler yaşam veren sözlerdir. Ey kurtarıcı olan Rab, yalvarıyorum ki her türlü anlayışsızlık ruhu üzerimizden çıksın gitsin. Karanlığın bizi yönetmesine izin vermeyesin ya Rab. Aynı zamanda karanlığın içerisinde kalmış ve gerçekle karşılaşmamış olan milyonlarca insanlar için yalvarıyorum ki onları da karanlığın içinden çıkarasın ve gerçeğini onlara öğretesin ya Rab. Ama gerçeğinin içindeyken bile senin gerçeğini görmeyenler var ya Rab. Senin gerçeğini bilmeyenler var. Senin gerçeğine tabi olmayanlar var ya Rab. O yüzden yalvarıyorum ki her türlü zayıflıkları çözecek olan Rab Tanrı sensin ya Rab. İşte şeytanın baskısı altında milyonlarca ezilenler, İsa Mesih'in adı altındayım diyerek ezilenler var ya Rab. Yalvarıyorum ki onları da düşkünlüğüne merhamet et. Ruh gözlerini aç ki senin kutsal ruhun denetimi altına girsin ve ya Rab senin gösterdiğin yolda yürümekte gayretli olsun. İmanları canlansın, sana itaatkar bir yüreğe sahip olsun ve her türlü kötülükten, her türlü şeytanın getirdiği baskıdan, zulümden, dertten, kederden ve hastalıktan kurtulsunlar ya Rab. Kutsal adınla yalvarıyorum ey kutsalların kutsalı. Anlayışımızı aç ya Rab. Mezmurun diyor bana akıl ver ki yaşayayım diyor ya Rab. Bize akıl ver ya Rab. Her birimize akıl ver ki senin verdiğin akılla yaşayalım ya Rab. Ve senin vereceğin, üzerimize döktüğün ve dökmekten de vazgeçmeyeceğin kutsal ruhun denetimi altına girerek seni onurlandıran bir yaşam sürelim ya Rab. İnsanlara yaşam dağıtan, insanlara esenlik dağıtan, insanlara şifa dağıtan birer pınar yap bizler diye yalvarıyorum ya Rab. Efendim Rab, iblisin işleri tümüyle çözülsün. Bütün milletler üzerinde senin sevgi bayrağın dalgalansın. Bütün uluslara ruhunu gönder ya Rab. Gönder ki gerçeği görsünler. Çünkü sen dedin siz gerçeği bileceksiniz ve bu gerçek sizi özgür kılacak dedin ya Rab.
Gerçeği bilmeden nasıl özgür olacaklar ya Rab? Günahın köleliği altında yaşayıp gidecekler. Ebedi yokluğa gidecekler. Ebedi azaba gidecekler ya Rab. Neden böyle olsun? O yüzden yalvarıyorum ki ya Rab, hiçbir can günahın egemenliği altında sürüklenip yok olup gitmesin ya Rab. Ama senin ruhun etkin bir şekilde onları uyarsın, onları dizginlesin, durdursun diye yalvarıyorum ya Rab. Efendimiz Rab, sen duaları işitensin. Sen dualara cevap verensin ya Rab. İşte şimdi ellerimizi sana açtık ya Rab. Dudaklarımız senin önünde ya Rab, sana sesleniyor. Ey göklerde olan duaları işiten ve mucizelerle dualara cevap veren Rab Tanrımız. Yüzünün nurunu bize parlat ki nurlanmış olarak gidelim buradan ya Rab. Karanlık üzerimizde egemenlik sürmesin. Şeytanın hiçbir planının hayatımız üzerinde işlemesine izin vermeyesin ya Rab. Varlığın önümüzde yürüsün. Sağ elin bize destek olsun. Kanatların her türlü kötülükten korusun. Kazalardan, belalardan, hastalıklardan, felaketlerden, lanetlerden koruyasın ve esirgesin diye yalvarıyorum ya Rab. Kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım, buraya gelenler sana geldiler. Onların yürekleri sana gizli değil. Ne için geldiklerini biliyorsun ya Rab. Ne istediklerini de biliyorsun. O yüzden bugün cömertliğini onlardan esirgeme ya Rab. Milletler için burası kurtuluş evi olsun. Milletler için şifa evi olsun. Esenlik yeri olsun ya Rab. Öyle ki buradan esenliği almış olarak gitsinler. Zayıflıklarından kurtulmuş olarak gitsinler. Düşkünlüklerinden özgür olsunlar. Onların üzerinden ne lanet varsa bugün kalksın. Şeytanın ne bağları varsa bugün çözülsün. Ve sende özgür olsunlar hem bedende hem de ruhta diye yalvarıyorum ya Rab. Ey kutsalların kutsalı, merhameti bol olan Rab Tanrım. Ya Rab, kardeşlerimiz sana hediyelerini getirdiler. Gönüllü hediyelerini bu torbaya koydular. Seni onurlandırmak için ellerini uzattılar. Onların uzanan elini sen bereketliyesin. Ömürlerinin bütün günleri boyunca bereketli olsunlar. Esenlik bulsunlar. Sofralarında bereket, evlerinde huzur, yüreklerinden sevinç eksik olmasın ya Rab. Her türlü denenmeler, tecrübeler kardeşlerimden uzak olsun. Ayaklarının kaymasına izin vermeyesin. Ev halklarıyla beraber huzur ve sevinç içerisinde yaşasınlar. Kilisemizi bereketliyesin, etrafımızı ordularınla kuşatasın. Devlet adamlarımız için yalvarıyorum. Milletleri yaratan devlet adamları için yalvarıyorum ki her birinin yüreğini avucunun içine al ki senin hikmetin, anlayışın, senin doğruluğun, adaletin ve sevginle ulusları yönetsinler ya Rab. İblisin onların zihninde, fikrinde işlemesine izin vermeyesin.
Çünkü senin kelamın emrediyor ki yöneticilerimiz için dua edelim ya Rab. Öyle ki onlar senden aldıklarına göre ulusu yönetsinler. Efendimiz Rab, ülkemizi bereketle. Milletleri sarsan bu hastalığın hiçbir şekilde üzerimize yaklaşmasına ve bizde egemenlik sürmesine izin verme ya Rab. Canımız gönen sevinç içinde yaşasın. Varlığın ya Rab her varlığımızı her zaman kuşatsın. Nurun bizi aydınlatsın diye yalvarıyorum. Ya Rab, bu hediyeler senin adınla kutsayıp bereketliyorum ki senin izzetin ve yüceliğin için olsun. İblis ona el uzatamasın. Kardeşler için yalvarıyorum ki ya Rab her birinin üzerine kudretli elini uzatasın, her birinin başına dokunasın, onları meshin altına alasın, onları şifa ile donatasın, onları bağlarından özgür kılıp evlerine esenlikle gönderesin. Bugün gel ya Rab aramızda işle. İşte biraz sonra tek tek dualar edilecek ya Rab. Yürekler şimdiden sen hazırlayasın ve hizmet eden kardeşlerim de ruhunla şimdiden meshedesin. Sana izzet, hamd, övgü ve yücelikler sunuyorum ya Rab. İsa'nın adıyla amin ve amin ya Rab.